Kırcasalih'te tarımla uğraşan Alpay Alpagut Engin, İYİ Parti'nin 15 Ocak'ta yapılacak Edirne İl Kongresi'nde aday olduğunu açıkladı. Kuruluş aşamasından beri İYİ Parti'de olduğunu ve 5 yıldır il yönetiminde divan kurulu başkanlıkları yaptığını söyleyen Engin, amacının tabanda var olan kırgınlık ve küskünlükleri bitirmek olduğunu kaydetti.
Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez bir unsurudur. İYİ Parti Genel Merkezimizin ülke genelinde başlatmış olduğu kongre sürecini Edirne'de 9 ilçemizde gerçekleştirdik. İlçelerden seçilen delegelerle 15 Ocak 2023 Pazar günü İl Başkanlığı kongremizi yaparak taçlandıracağız. Önümüzdeki kongre de yanımda görmüş olduğunuz cesur arkadaşlarımla birlikte il yönetimine talibiz. Bana destek veren tüm ilçe başkanlarıma, parti üyelerine, il delegelerimize şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada bir teşekkür de sevgili eşime ve aileme yapmak istiyorum. Ben aslen Havsa'nın Kuzucu köylüsüyüm. Babam Türkiye'nin ilk yeminli mali müşavirlerinden rahmetli Mehmet Engin ve bir dönemde Gagavuzya Devleti'nin ekonomi danışmanlığını yapmış bir devlet adamıdır. Annem Selanik göçmeni bir ailenin kızı olup emekli öğretmendir. Ben 1976 doğumluyum. Şu an aktif olarak Kırcasalih'te ve Aslan Köyü'nde ve Kuzucu Köyü'nde tarım yapıyorum. Kuruluş aşamasından beri İYİ Parti'de bulunmakta ve 5 yıldır il yönetiminde divan kurulu başkanlıklarını yaparak geçirmekteyim. Partimizi, il ve ilçe teşkilatlarımızı çok iyi tanıyorum. İYİ Parti'nin Edirne'de güçlenmesinde elini taşın altına koyanlardanım. Partili üyelerimizin ve delegelerimizin takdiriyle İYİ Parti'de il başkanı olarak hizmet etmek istiyorum. Bundan dolayı gencim, tecrübeliyim, heyecanlıyım. Her şeyden önce hizmet etmek için arzulu ve istekliyim. Liderimiz ve Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in işaret buyurduğu gibi medeniyet yolunun taşlarını sadece cesurlar döşer diyerek çıktığımız bu kutlu yolda partimize birlik ve beraberliği sağlamak için İYİ Parti Edirne İl Başkanlığı'na aday olduğumu kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Amacım Edirneli vatandaşlarımız ve parti üyelerimizin iyi ve kötü günlerinde yanında olup kenetlenmesini sağlayarak tabanda var olan kırgınlık ve küskünlükleri bitirmektir. Siz değerli İYİ Partililerin <coughs> ile birlikte çıktığım bu yolda hedefimiz birlik ve beraberlik içerisinde İYİ Parti'yi hem Edirne'de hem Türkiye genelinde iktidara taşımaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.